Wow. Trump Tower'ın hemen önünde. Çok iyi bir yer bu satış yapmak için. Burada da Louis Vuitton'un binası. Şu an kutu kutu koymuşlar. Yalnız nasıl yapmışlar? Çok güzel. Bayıldım.
Yanına gidelim bakalım be.
Hadi yanına gidelim, dibine girelim. Şuradaki kar kristalin şeyi gördün mü? O da değişik bir ekleme olmuş. I like my suitcase. Ablam çok dokundun ya.
I can climb. Who thought of this idea?
Fifth Avenue'nun oradayız. Yaklaşık Central Park'ın böyle alt sokağında. Ve şu an gelebileceğiniz <laughs> bence en kötü zamanlardan biri. O kadar kalabalık ki hani yürüyecek alan yok sokaklarda, o derece. Hava soğuk ama vibe'lar güzel. Her yer böyle süslü püslü, tam Christmas, yeni yıl havası. Herkes sokaklarda şarkılar söylüyor, geziyor. Sevgi dolu bir ortam. Ama dediğim gibi soğuk ve çok kalabalık. Bu da yetmezmiş gibi şu an New York'un en kalabalık yerlerinden birine gideceğiz. O da Bryant Park. Neydi? Winter Village miydi adı? Aynen işte Christmas Market'ine gideceğiz Bryant Park'taki.
Christmas Market.
İnanılmaz kalabalık olacak büyük olasılıkla ama gene de yapacağız bunu. Ama seviyorum orayı, tatlı oluyor. Şimdi aşağı doğru kırkıncı caddelere doğru bir on blok falan yürüyeceğiz. Hatta belki biraz daha fazla. Ve işte Rockefeller Center arkamızda. <laughs> Biraz uzunmuş.
Buraların hepsi Rockefeller Center. Böyle bir etrafta üç dört blok yer. Zamanında da herhalde bin dokuz yüz otuzlarda kırklarda falan New York City bu araziyi Columbia Üniversitesi'ne veriyor kampüs yapsın diye. Ama tabii ki Columbia akıllı olduğu için kampüsünü buraya yapmak yerine daha kuzeye yapıyor, böyle yüz onlara falan, Morningside Heights'a. Ki hem şehri biraz oraya kaydırıyor. Sonra burayı da Rockefeller Center'a kiraya veriyor Rockefeller'lara. Böyle kırk yıl falan bunlardan kira alıyor, deli gibi paralar. Sonra galiba bin dokuz yüz yetmiş seksen gibi de satıyor. Columbia Üniversitesi New York'un en büyük emlak sahibi şeylerden biri, N Y U ve Columbia. Nasıl ODTÜ Ankara'nın yarısının sahibi ise bunlar da New York'un yarısının sahibi.
Bunlar da New York karısının sahibi.
Rockefeller Center'daki bu Christmas tree de çok önemli. Tam şurada görüyoruz, arkada yanına da gideriz. Bunun için her yıl böyle Upstate New York'ta falan bir tane evin bahçesinden kocaman bu ağacı satın alıyorlar. Sonra kesip buraya geliyor. Böyle kocaman tırlarda buraya şey yapıp aydınlatıyorlar. Bu seneki de bunun aydınlatma töreni çok şey bir güne denk geldi. Çünkü tam o sabah United Healthcare'ın tam aydınlatma töreninden iki saat önce C E O'yu öldürdüler. üç sokak yukarıda.
Bu nasıl bir kalabalık? <laughs> İlerleyemiyorum. Atayı da sürekli kaybedip duruyorum zaten.
Arkada da buz pateni pisti var ama yaklaşamıyoruz bile oraya.
Yaklaşmayı deneyeceğim şimdi birazdan.
Bence deneme, şuradan giremiyorsun zaten.
Hiç diğer taraftan girmeyi deneyelim. Burada şey çekiliyor işte. E, Saturday Night Live çekiliyor.
Sadece o değil, bayağı şey var burada.
Bayağı bir şey var aslında evet ama en çok...
Şey, Jimmy Fallon falan da buralarda değil mi?
Evet doğru, Jimmy Fallon. Hepsi buralarda neredeyse. Bu arada şu an SantaCon Weekend. Herkes e, Noel Baba gibi e, giyiniyor. Neden olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama yani bizi çok rahatsız eden bir <laughs> etkinlik.
Yani buralarda olmak için, galiba Midtown'da olmak için en kötü gün.
En kötü gün gerçekten.
Çoğu bar falan e, Santa kostümüyle olanları almıyor içeri.
Baksanıza. Ve
Ve Times Square'e gittikçe yaklaşıyoruz. Orası daha da korkunç olacak büyük ihtimalle.
arkadaşlar biz çok sevmiyoruz böyle turistik yerlerde <laughs> takılmayı çünkü çok
Özellikle bu tarihlerde.
kafa açabiliyor biraz. Ama şeker de oluyor canım şimdi, o kadar da şey yapmayayım. Ve işte Bryant Park.
Lol.
Şuradaki çeşme bile donmuş ya.
Hava çok soğuk arkadaşlar.
Çok soğuk. Bekle.
Talya kaycan mı?
Kayayım mı? Kayarım yalnız. Bak şu adam gibi hareketler yapabilirim. Ve bu arada herhangi bir winter markette olan tek ice rink. Bakın burada Selen varmış.
Çok soğuk.
Ay gerçekten çok soğuk. Gözyaşlarım donuyor gözümde. Evet, şimdi biraz bir neyin ne olduğunu anlatalım bu markette. Ha, asıl sen şey mi söylesen? Bryant Park'ın hikayesini.
Evet, Bryant Park'ın Bryant, Bryant Park zamanında böyle yetmişlerde seksenlerde falan aşırı uyuşturucu kullanılan, çok böyle girince gir, insanların girmekten korktuğu bir yermiş. Hatta bir tane harita var, onu koyarız şu videonun kenarına. İşte böyle şeyler gösteriyor. Orta düzeyde uyuşturucular burada kullanıyor. Burada alabilirsiniz, burada kullanabilirsiniz. Böyle şeyi bölmüşler.
Aynen, kullanacak yerler ve alınacak yerler şeklinde.
Aynen gibi bir haritada. Ama zaten o zamanlar New York genel olarak çok korkunç bir yermiş. yetmiş seksenlerde falan neredeyse sokağa çıkılmayacak seviyede.
Evet. Tabii. Tehlikeli bir yermiş gerçekten.
Evet. Sonra işte zaten şu hemen arkamızda New York Public Library var. Onun desteğiyle falan burası biraz canlanmış. Tam tüm altımız da, parkın altı da aslında New York Public Library'nin arşivleri.
Aynen.
Ama artık burası yetmediği için Jersey'de başka bir depoda arşivlerini tutmaya başlamışlar.
Evet.
Bir de tabii şöyle bir şey de New York'taki parkların çoğunda var bu. Özellikle Bryant Park'ta daha ekstra var. Bu çevredeki tüm binalarda oturan insanlar, özellikle commercial yerler, parkı temiz tutmak için bir para ödemek zorunda. Mesela işte buradaki tüm ofisler etrafımızdaki falan hepsi bina sahipleri bir para ödüyorlar. Parkın bakımına ve temiz tutulmasına şey yapmak için.
Evet.
Aynı şey mesela Central Park için de geçerli. Central Park'ın etrafındaki herkes ve bağışlarla o park ayakta duruyor. Yani belediye hiçbir parka bakmıyor.
Doğru.
Türkiye'de olduğu gibi zaten, evet.
Bağışlarla dönüyor bütün her şey.
Zaten Amerika'da, özellikle New York'ta her şey özel olduğu için herhangi bir şey belediye ve devlet tarafından karşılanmıyor ne yazık ki.
New York Belediyesi çalışmıyor. Anca işte rüşvet alıyor.
New York Belediyesi çalışmıyor gerçekten. New York Belediyesi'ne bağlı tek olan şey galiba N Y P D ve işte Fire Department falandır.
N Y P D.
Metro falan hepsi özel bunların, M T A gibi.
Doğru.
O yüzden kendi bütçeleri var ve kendi bütçeleri hiçbir şeye yetmediği için her şey pis.
Biraz gezeceğiz. Ne var ne yok. Ee, neler satılıyor. İşte takıcılardan tut böyle değişik illustration'lara. Ondan sonra şurada minik kelebekler var. Havlulara. Her şey var burada.
Çoğu satıcı Türk, yani çoğu demeyeyim de çok fazla Türk satıcı var burada.
Bayağı Türk satıcı var. Çok. Demin Selen gördüm. Gördüm Selen'i. Büyük bir Türk yoğunluğu var. Bir de hani burası zaten şey, inanılmaz uygun değil fiyatlar. Böyle niş, güzel, tatlı şeyler istiyorsanız hediyelik. Tam böyle yeni yıl için, e, bu holiday season için güzel bir market. Böyle güzel şeyler bulabiliyorsunuz. Ama aynı zamanda da yemekleri çok güzel.
Çok Christmas yemekleri var aslında, evet.
Çok Christmas, çok değişik böyle konseptler var. Aklımıza olan böyle gezmek istediğimiz, yemek istediğimiz yerler var.
Evet ama tek sıkıntısı aşırı pahalı yani.
Çok pahalı, evet.
Mesela iki sene önceydi galiba, bir tane sıcak çikolata alalım dedik, on sekiz dolardı.
Sıcak çikolata, sıcak şarap.
Sıcak şarap pardon.
Ve hani su bardağı kıvamında şöyle.
Su bardağında on sekiz dolardı.
Bir daha bakarız oraya.
Şu an kim bilir kaçtır iki sene önce o fiyattaysa.
Evet ya, harbi. Şu an yirmi iki falandır herhalde.
Evet.
Enflasyon.
Çok bir şey yiyebileceğimizi de düşünmüyorum ama olsun. <laughs> Bakacağız.
Bakacağız.
New York'ta bura gibi bir tane Union Square'da bir tane daha Christmas Market var. O bundan bir tık daha küçük. Bir tane Columbus Circle'da var. Ona hiç gitmedik. Yani ben Aynen.
Columbus'a hiç, ben de hiç gitmedim. O bayağı küçük.
O da küçük herhalde ama en büyük ve şey olanı bu aslında.
En büyük ve en tatlışı bence bu.
Evet.
Union da güzel ama bu da güzel.
Union da güzel. Union daha sıkışık ve küçük. Buna göre çok daha küçük ve çok sıkışık böyle.
Evet.
Onda dükkanların arası falan çok şey.
O çok sıkıcı gerçekten. Burası bence çok tadında New York'ta bir Christmas market olarak.
Zamanımız olursa aşağı doğru yürürken Union'dan da bir geçmeyi planlıyoruz bugün.
Aynen. Zamanımız olursa Union'a da gideceğiz kesinlikle.
Topçu var. Curling oynayabiliyor muyuz acaba burada? Hep curling oynamak istemiştim.
Aa, burayı ilk defa görüyorum ama.
Ama atıyorlar. Atarak olmaz. Öyle bir kayıp bırakacaksın yavaş yavaş.
Evet.
Önde de biri fıç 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 fıç.
Bir şey diyeceğim, paralı mı bunlar?
Evet. Bedava, bedava bir şey olmaz burada.
Bedava olacağını düşünmemiştim aslında.
Şurada arkada da bir bar var.
Buradaki iglolarımız nasıl?
İglolarımız var.
Evet, halis mulis. Bu arkadaşları Türkiye'de her yerde bulabiliriz diye düşünüyorum. Şu şöyle hepsi yüz yirmi dolar.
Kaşıklara bak.
Kaşıklara bakalım. Yani şöyle ben Türkiye'den getiriyorum bunları mis gibi.
Aynen, Türkiye'de geçen Bodrum'da pazardan alıp getirdim ben. Zeytin ağacını. on altı dolar burada. Ben de beş dolara falan aldım.
Sen de <laughs> burada çarpı üç oluyorlar biraz. Hatta belki daha bile fazla.
Bence de. Şurada bir yere gidelim. Ben waffle. Ben de bir inceleyeyim.
İncele bakalım. Burada bayağı da bir içecek var aslında ama hangisini alıyoruz?
Oo. Double truffle. Trouble.
Truffle mı, trouble mı? Bir tane al sadece ondan al.
Bir tane şundan alıyorum.
Evet. Woo. Değil mi?
Hayır hayır.
Bak bakalım tadına Ata.
Yapışmış bu buraya.
Nasıl ya?
Ama bayağı yapış.
Bayağı yapışmış. Nasıl?
Soğuk.
Sadece evet, bunun sıkıntısı biraz soğuk. Çikolatası böyle donmuş.
Soğuk mu vermişler? Donduğu için yapışmış da olabilir.
Şimdi de The Lodge diye bir yere geldik. Burada bir bar var.
Tamam.
Şimdi barda da bu specialty hot chocolate'ları deneyeceğiz.
Konyaklı.
Çok güzel tadı.
Şerefe arkadaşlar.
Şerefe. Bayağı iyi. Ee, evet, çok daraldık ve o yüzden <laughs> artık çıkma kararı aldık. Yani aslına bakarsan sadece waffle yedik, bir sıcak çikolata içtik. Başka da bir şey yap- yapasımız gelmedi açıkçası. Aa, bakın burada da ağacımız var. Hava da karardı. Çok tatlı oldu. Evet, şimdi bir çılgınlık göstereceğim size. iki yüz otuz Rooftop diye bir yer var. Ve oraya girmek için şu an şöyle bir sıra var. Bu sıra dönüyor. Buradan devam ediyor. Büyük olasılıkla bütün bloğun etrafında şu an buraya girmek için bir sıra var ve herkes SantaCon için gelmiş. Yaksınlar bu binayı, lütfen yaksınlar. Evet, şimdi de Union Square'daki Christmas Market'ine geldik. Burası birazcık daha böyle intimate, biraz daha iç içe. Ama çok tatlı bir yer burası da. Gene aynı konsept. Hediyelik eşyalar var, yemek var. Bodrum'da çarşı mentalitesi biraz.
Ya Türkiye'deki Ege kıyılarının marketler
Çok şeker. Burada mumlarımız var.
Biraz geç
Evet, biraz şu an birazcık daha az kalabalık çünkü herhalde biraz daha geç bir saat olduğu için çocuklar etrafta yok diyecektim. Şurada çocuk arabası varmış, pardon.
Ha?
Tiffany değil mi bu?
Evet.
Oo, bu da el yapımı, göz nuru. Aa, şu şeyi gördünüz mü? Şu bilezikler şey. Ee, bu arada çok farklı şeyler yok birbirinden. Yani Union'daki ile Bryant Park'taki bayağı benzer markalar var. Benzer şeyler var. O yüzden hani hangisine gelirseniz gelin. Şunda çok özel şu var, bunda çok özel bu var diyemem büyük olasılıkla. Hani gönül rahatlığıyla birinden birine gidebilirsiniz ve hani bu sizin için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Mesela buradaki yerde Bryant Park'ta vardı. O truffle yeri gösterdiğim. Aa evet, bu da Bryant Park'ta vardı gene. Şu Gnocchi on Ninth. Aynen, East Village'da bir yeri var, dükkanı var. Ve bayağı güzel. Gnocchi veriyor sadece.
Evet, çok iyi.
Şu bizim waffle'cı da burada gene.
Evet, market turumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün de böyle geçti. Çok fazla böyle bir yemek yiyip bir şeyler almadık. Ama zaten hani asıl ortama gelme, biraz ortam görme daha mühim olduğu için böyle tatlı birazcık tatil havasına girdik. Christmas havasına girdik. Ve Christmas demişken bu ağaçlar bence çok değişik bir konsept. Bunların hepsi gerçek ağaç. Bayağı ormandan kesip getiriyorlar. Sonra buraya atıyorlar. İnsanlar da işte yılbaşı ağacı olarak bunları alıyor. Fiyatı hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Pahalı mı ucuz mu? Yeni yıla öyle giriyorlar. Bir sonraki günde zaten ortalık çöplük gibi oluyor sokaklarda. Böyle herkes atmış bütün her şeyini ağaçların yerlere. E, pislik bir şey oluyor. O yüzden çok karşıyım bunlara bir yandan.
Hatta yeni yıl bile değil. Christmas'tan sonraki gün bile yeni yılı beklemeden atıyorlar.
Aynen ağaç yani çürür ya, yazık yani, çok kötü bir şey bence. Ben de bilmiyorum ne yapıyorlar ama yapıyorlar. Ee, ama öyle videomuz da burada sona erdi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolara, bir dahaki Christmas marketlere görüşmek üzere. Videoyu beğenip lütfen subscribe etmeyi unutmayın. Bunu hiç demiyorum videolarda ama bu sefer diyeceğim. Bye.